Geç otur evladım.
Artık her şeyi anlat pederim. Ben hakikatleri bilmek istiyorum.
Anlatacağım evladım. Ama önce senden bir şey isteyeceğim.
Tabii. Buyurun.
Her şeyi öğrendiğinde bana neden diye sormayacaksın. Nedenle başlayan tüm suallerinin cevabını sana miras bıraktığım o kasada bulacaksın. Lakin o kasayı kat'i surette ben öldükten sonra açacaksın.
Pekala.
Mahmut Paşa'yı tanıyor musun?
Anlamadım pederim.
Mahmut Paşa'yı diyorum. Babanı nasıl tanıyorsun?
Menfaatine düşkün. Bilhassa tavuğu, pastırmayı, butu, parayı seven, servet düşkünü. Daha sayayım pederim.
Evladım, tanıdığın o adam koskoca bir yalandı.
Nasıl?
Bir suret göstermem gerekiyordu herkese. Mahmut Paşa senin saydığın hususiyetlerde bir adam olmalıydı. Kimse tarafından tam manasıyla ciddiye alınmamalıydı. Yani Mahmut Paşa hakkında bildiğin her şey yalan. O konakta olan saçma sapan meseleler, pastırma derdi, para derdi, hepsi birer oyundu. Bir karakteri kurmak, onu yaşatmak, hayatın boyunca başka birini oynamak nasıl bir şey biliyor musun? Sana söyleyeyim. Zor. Çok zor.
Peki sen kimsin?
Celalettin'im. Mahmut Celalettin iki kişiydi. Mahmut Paşa'yı sahte bir şahıs olarak Celalettin kurdu. Yani ben kurdum. Benim parayla hiç işim olmadı. Şimdi sevineceksin. Avrupa'daki bankalarda hesabını bilmediğim kadar param var.
Bir dakika, bir dakika. Pederim bir dakika. Sabuha halamın mirası için onca gayret gösterdiğini öğrendim. O neyin nesiydi?
Her paşanın konağında saraya haber uçuran bir muhbir mutlaka vardır. Onlar Mahmut'u para peşinde koşan, ablasının mirasını almaya çalışan biri olarak tanısın diyeydi hepsi. Oyunumu o kadar iyi oynadım ki en yakınlarımı, seni bile yıllardır bu yalana inandırdım. Mesela sen yıllardır babanın midesini en büyük zaafı gördün. Yalnız sen değil, herkes böyle gördü. Oysa ben ne tavuk, ne pastırma, hiçbirini sevmedim. Hatta ömrüm boyunca tavuk ve pastırmadan nefret ettim. Ama oynadığım oyunlar sayesinde hedefime gün gün yaklaştım. En son Murat Efendi'nin varisi olarak locanızdaki biraderiniz oldum. İfşa olmamam için yerime birini geçirmem icap ediyordu. Anlayacağım bir kuklaya ihtiyacım vardı. Bu kukla da Selim oldu.
Ha, tahminlerimde yanılmamışım. Abdülhamid'in Selim'le iş tuttuğunu öğrendiğimde Selim Paşa'nın ihanet içinde olduğuna kani oldum. Sonra Selim Paşa'yı o vaziyette görünce senin büyük işlerin adamı olduğunu anladım. Lakin bunca mesele, bunca tertip, kimseden yardım almadan bu kadar işi nasıl hallettin? Tek başına. Bu işin içinden nasıl çıktın?
Bu küçük kutu Sebahattin, içindeki farklı hayvan derileriyle titreşim yapıyor. Böylece sesin karşı taraftan çok farklı duyuluyor.
Ne yapıyorsun?
Sorma Sebahattin. Sadece dinle. Hatta ara ara not al. Çünkü dinleyeceklerini hafızanda tutman zor olacak.
Kimle konuşacaksın?
Abdülhamit'le. Ama o benim kim olduğumu anlamayacak. Onunla tarihi bir hesaplaşma yapacağız. Sen de buna şahit olacaksın. Başlayalım mı?